Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba. Size başımdan geçen bir olayı eksiksiz, yaşandığı şekliyle anlatmak istiyorum. Bu yaşadığımı birkaç kişiye anlattığımda gece uyurken bir çember içinde o anı yaşıyorum. Etrafımı sayısız gölge sarıyor. Ama çemberde olduğum için bana elini uzatsalar elleri çemberden ateş alıyor ve çığlık atıyorlar. Bense o çemberde gözlerim kapalı seslerin bitmesini ve onların gitmesini bekliyorum. Adımı, yaşadığım olayların geçtiği yeri ve o evin sahiplerinin adını vermek istemiyorum. Eğer bu yaşadığım olayı anlatmak isterseniz lütfen ismimi söylememenizi rica ediyorum. Ben Kastamonu'ya bağlı bir ilçenin köyünde dünyaya geldim. Evimiz sahilin kenarındaydı ve her kış deniz dalgalandığında bahçemizi saran setlerden evimizin bahçesine dalgaları vururdu. Ve ben gece uyandığımda bahçemize vuran dalgaları izlemeyi çok seviyordum. Gündüzleri de oluyordu ama gece dışarısı çok soğuk ve denizin dalgaları çok yükseliyordu. Hatta bizim bahçeye kadar seti aşıp giriyordu. Köy evlerini bilirsiniz ama bizim evimiz iki katlı bir taş evdi. Evimiz iki oda bir salondu. Üst katımızda ev sahibi oturuyordu. Onların evinin girişi arkadan merdivenliydi. Lafı çok uzatmadan konuya gireyim. O zamanlarda yedi yaşındaydım. Birinci sınıfa gidiyordum. Okulum da evime yakındı. Beş dakika yürüyüş mesafesindeydi. Ben genelde salonda uyurdum. Bilirsiniz eski köy evlerinde sedirli yataklar olur. İki ablam diğer odada uyurlar. Annem babam da kendi odalarında. Yatağım camın altındaydı. Bazen bahçedeki ağaçlar dolunay olduğunda onların rüzgarda hareket etmesi perdemize yansırdı. Bazen çok büyük gelirdi dallar. Anlamlandıramazdım. Gölgeler neden bu kadar büyük derdim. Bir gece yine uyurken mutfağın kapısı açıldı.
Mutfağın kapısı benim yattığım yerin tam çaprazında kalıyordu. Gözüm sese açıldı. O zamanlarda bilenler bilir. Lüküs lambası dediğimiz evi aydınlattığımız tüpün üzerinde ince bir kumaş olurdu. Ev onunla aydınlanırdı. Babam akşamları onu kısardı. Akşamları salonda hafif ışık olurdu. Kardeşlerim ve ben lavaboya kalktığımızda karanlıktan korkmayalım diye yapardı bunu. Kapının açılma gıcırtısıyla bekledim. Yani ya ablam ya da annem babam olabilirdi. Mutfakta başka kim olabilirdi ki? Bir on saniye bekledim kim çıkacak diye. Ama kimse çıkmadı ve tekrar kapandı. Sonra gözümü rahatsız eden tüldeki dalların gölgesi dikkatimi çekti. O an çok korkuyordum. Ben korktukça o gölgeler aşağı doğru büyüyordu. Bir de üzerimden geçtiği yerlerde baskı, yani onların ağırlığını hissediyordum. Ama kımıldayamıyordum. Sadece korkuyordum. Kalkmak istesem de kalkamıyordum. Aklımdaki tek şey ayağa kalksam annemle babamın odasına koşacaktım. O arada salonun ortasında bir ışık oluştu. Küçük ama çok aydınlıktı. Işık büyüdükçe o gölgeler geri çekiliyordu. Ama üzerimdeki ağırlıkları sanki büyük bir taş parçasını dizlerime bağlamışlar gibi bacaklarıma baskı yapıyordu. O ışık büyüdü ve sonradan gölgeler de ışıkta kayboldu. Hareket ediyordum. Korkuyla annemle babamın odasına koştum. Çığlık attığımı biliyorum. Evdeki herkes korkuyla odasından çıkmıştı. Annem sordu ne oldu diye ama korkudan konuşamıyordum. Ablam su getirdi. Annem suyu yüzüme sürerek ovaladı. Korkunç rüya gördün oğlum sen dedi. Ve dua okumaya başladı. O gün yaşadığımı aileme anlatsam da rüyadaydın dediler. Ama ben rüyada değildim. Bunu biliyordum. Sonraki günlerde o salonda yatmak bana kabus olmuştu. Gece olsun hiç istemiyordum. Uyumayı hiç istemiyordum. Her akşam ezanı okunurken içimi korku kaplıyordu. Çünkü gece olacaktı ve uyuyacaktık. O yüzden akşam olmasını hiç istemezdim. Tarifi olmayan bir huzursuzluk kaplıyordu beni. Ödevlerimi yapamıyordum. Çünkü o gün yaşadığım o gölgeler beni çok etkilemiş ve korkutmuştu. Aradan bir hafta geçti, ben yine korkarak uyuyor ya da bir ses duysam yorganı başıma çekiyordum. Ve o günden sonra sesler duymaya devam ettim. Evde yürümeler, kapı açılıp kapanmaları ve üzerimdeki yorgan arada bir çekiliyordu. Ama annem babam bana inanmıyorlardı. Sen hayal kuruyorsun diyorlardı.
Sonra yine bir gece uyurken aynı gölgeler üzerime doğru hareket etmeye başladı. Yine aynı ışık ama bu sefer ışıkla birlikte bir kadın çıktı. O üzerime doğru adım attıkça gölgeler yine kaçmaya, geri çekilmeye başladı. Çok yaşlı değildi, orta yaşlarda bir bayan ama suretini görüyordum. Bir an tavana baktığımda korkma, benim söylediğim duayı oku dedi. Ve o ne söylerse ben de onu okuyordum. Sonra benim elimi uzatmamı istedi. Elimi korkarak uzattım. Elimi tuttu ve uzun bir süre dua okudu. Bana bir şey verdi. Muska gibi, bunu al, akşamları uyurken boynuna tak dedi. Aldım ve ertesi gün anneme babama anlattım. Bana verilen muskayı onlara gösterdim. Boynumda asılıydı ve ne zaman o muska benden uzak yerde olsa huzursuz olurdum. Annem beni yıkarken boynumdan çıkardığımda çok huzursuz olurdum. Korku, panik hali gibi bir his yaşıyordum. Ta ki onu boynuma takana kadar. Korkum hemen geçiyordu. Yıllar sonra İstanbul'a taşındık. Babam işini değiştirmek için mecbur İstanbul'a geldik. Sekiz yaşlarına geldiğimde kendimi İstanbul'da buldum. Tabii o muskayı taktığımda o evde gölgeler gelmiyordu ve çok rahat uyuyordum. Aradan yıllar geçti. Ben büyüdükçe o korkular daha da azalıyordu. Hem zaten o evden de kurtulmuştuk. Ben bazen boynumdaki üçgen bezi çıkarıp masanın üzerine ya da başka bir yere bırakıyordum. Zamanla onu kaybettim. Ya top oynarken bir yerde düşürdüm ya da unuttum. Ama o üçgen bez parçasını kaybetmiştim. Askerlik bitti, iş hayatı başladı ve ben o gölgeleri görmüyordum. Ta ki bir iş için Antakya'ya gidene kadar. İstanbul'da tekstil işi yapıyordum. Bizde bazen parti malları oluyordu. Yani elde kalanları uygun fiyatlarla veriyorduk. Ve gideceğim güzergah üzerinde Antakya'da vardı. Adana ilk sıradaydı. Sonra Antakya, sonra Kilis, Gaziantep. Öyle devam edecektim. Numuneleri ve yanımda getirdiğim ürünleri pazarlayacaktım. Ucuz fiyata onlar da pazar yerlerinde daha çok satabileceklerdi. Antakya'da bir mağazaya toptan ürün veriyorduk, Murat abiye. Aslında çok zamanım yoktu ama onu ziyaret etmek istedim. Ben daha çok pazarcı gruplara uğrayıp onlara ürün bırakacaktım. Murat abiyi aramadan gidersem ayıp olur dedim. Aradım, Antakya'dayım dedi ve ilk kez Antakya'ya gitmiştim. Mağazaya gel bekliyorum dedi. Fazla zamanım yok dedim.
Olsun, yemek yemeden göndermem dedi. Ve uğradım, hoş geldin, seni bugün gezdirmeden, misafir etmeden göndermem dedi. Ben de zamanım yok, daha Kilis'e, Gaziantep'e, Şanlıurfa'ya gideceğim dedim. O da o zaman dönüşte uğra, bir gün kal dedi. Çok ısrar etti. Dönüşte uğrayacağıma söz verdim ve Antakya'yı gezecektim. Aradan üç gün geçti. Ben geri dönmeye başladım. Direkt gitmeden Antakya'da bir gece zaman geçirecektim. Antakya eski devlet hastanesine yakındı. Orayı bilenler bilir. Orada eski evler vardır. Mutfağı, lavabosu dışarıdadır. Ve eski taş evler vardır, uzun bahçeli. Dönüşte Murat abinin yanına geldim. Yemek yedik. Beni birçok yere götürüp gezdirdi. Antakya Müzesi, Saint Pierre Kilisesi, tarihi yerleri gezdirdi. Sonra akşam onlarda kalacaktım. Eve doğru gitmeye başladık. Bu süre zarfında kardeşleri yurt dışındaydı. Yurt dışından tatil için Türkiye'ye gelmişler ve o bahçeli evlerde kalıyorlardı. Telefon açtı, ismini Ayşe olarak vereyim. Gerçek ismini söylemek istemiyorum. Murat abi kardeşi Ayşe'yi aradı. Misafirim var, bizde kalacak dedi. Her şey çok güzeldi. Güzel bir gün geçirmiştim. Günün yorgunluğunu atmak için dinlenecektim. Biraz da yorulmuştum. Sürekli yürümüştük çünkü. Eve geldik. Demir kapılı bir evdi. Zili çaldı. İçeri geçtik. Ailesiyle tanıştırıyordu beni. Tanışmak için sıra Ayşe ablaya geldiğinde dona kalmıştım. Çünkü Ayşe abla bana çocukluğumda yardım eden kişiydi. Şu an bile bütün tüylerim yazarken titredi. O günü yaşıyorum sanki. Ayşe ablayla göz göze geldiğimde gözlerinde şimşek gibi bir ışık gördüm. Çok korkmuştum. Suretini yıllar geçse de unutmam. O gece bana yardım eden kadın karşımdaydı ve o günkü yaşla aynı yaştaydı. Bir an titredim ama belli etmedim. Uzun bir nefes aldım. Nefesim kesiliyordu. Tekrar o çocukluğumda yaşadığım ana dönmüştüm. Bahçede duran bir çeşme vardı. Yüzümü yıkayayım dedim. Dedim ama çeşmeye giderken ayaklarım titriyordu. Suyu yüzüme vurup kendime gelmek istedim. Korktuğumda annem hep yüzüme su sürer, ıslatırdı. Yüzümü yıkadım. Tekrar geri dönerken bahçede ağaçlar vardı. Ama içlerinden bir tanesi çok eski ve bahçenin tam ortasındaydı. Evin bahçesinin ortasında duran ağaç incir ağacıydı. Çok eskiydi ama dallarındaki incirler hiç toplanmamıştı. Çok fazla incir vardı.
Murat abi bana döndü. Yorgun gibisin, bir şeyin yok umarım dedi. Aslında çok korkmuştum. Ama ne diyebilirdim ki? Geri dönmem gerek desem olmazdı. Evine davet etmiş ve iyi bir müşterimizdi. Ayşe abla çocuklarıyla mutfaktaydı. Bir ara yandan ona doğru baktım. Yanılıyorumdur belki dedim. Ama yanılmıyordum. Bana yardım eden kadın oradaydı. Ve Murat abiye biraz uzanmak istediğimi söyledim. O da tabii dedi. Ev yine iki oda bir salondu. Murat abi eşi bir odada, Ayşe abla çocuklarıyla bir odadaydı. Benim kaldığım yerde eski bir yatak vardı. Benim çocukluğumda yattığım yatağın aynısıydı. Ama tek bir fark vardı. Yatak direkt kapıya bakıyordu ve başımın üzerinde cam yoktu. Camlar kapının yanındaydı. Küçük camlardı. Yatağa oturdum. Kapıya doğru baktım. Dizlerimi bükerek hafifçe uzandım. Hala olayın etkisindeydim. O gördüğüm kadın burada. Onunla konuşmuş, tanışmıştım. Ben bunları düşünürken bir ara gözlerim kapanır gibi oldu. O arada çocukların bahçeden sesleri geliyordu. Bazen çocuklar benim kaldığım holde koşuyordu. Onlar şakalaşırken ayaklarıma değiyorlardı. Ama gözlerimi açamıyordum. Bir yorgunluk çökmüştü. Kapıya doğru baktığımda incir ağacının dalları hafif cama gölge yapıyordu. Ve bu yansımalar o günlerde gördüğüm yansımalardı. Bir tanesi büyümeye başladı. Üzerime doğru. Çok korkuyordum. Ama gözlerimi açamıyordum. Bağırıyordum. Beni kimse duymuyor mu derken bir ara Ayşe abla seslendi. Uyanmalısın dedi. Rüyamda okumam gereken duayı söyledi. Onunla birlikte okuyup uyandım. Bir hışımla kapıya koştum. Titriyordum. Murat abi, Ayşe abla geldi. Ne oldu diye sordular. Söyleyemedim. Yaz ayı olduğundan içeri bir arı girdi. Büyüktü, ondan kaçtım diye geçiştirdim. Ama çok korkuyordum. Yine o çocukluğuma dönmüştüm. Yemeği hazırlamışlar. Masa incir ağacının altındaydı. Hiç yemek yiyesim yok. Bir an önce sabah olsun ve gideyim istiyordum. Çocukluğumda yaşadığım panik korku bir anda geri gelmişti. Bahçede koşan çocuklar ve hatta içeride koşan ayağıma değen çocuklar Ayşe ablanın çocukları değildi. Onlar aşağıdan marketten yeni geliyorlardı. Ben eve girdiğimde Ayşe abla onları aşağıdaki markete göndermiş. İçecek bir şeyler alsınlar diye. Yarım saat oldu daha gelmediniz dedi. Ve ben o an daha çok korkmuştum. Ama az önce bu çocuklar salonda koşuyorlardı. Hatta şakalaşırken ayaklarıma değiyorlardı. Tekrar sordum kendime. Neredeyim? Neler oluyor? Sanki aklım bulanıklaşmıştı. Bazen gerçek mi değil mi diye boş boş bakıyordum.
Yemek yemeye başladık. Arada sorular soruyorlar, sohbet ediyorduk. O sene krediyle bir ev almıştım. İstanbul'dan. Konu oraya gelmişti. Aldığım evin fiyatı ve nerede aldığımı konuşuyorduk. Konuşuyorduk ama benim aklım yerinde değil gibiydi. O ara Ayşe abla bana seslendi. Efendim dedim. Sen evini aldın değil mi dedi. Evet dedim. Aslında ben bir araba alsam hemen adağımı kesiyordum. Yani ev almadan önce iki araba alıp değiştirmiştim. Her ikisinde de adağımı kesmiştim. Ev alalı üç ay geçmişti. İşlerimin yoğunluğundan adağımı kesememiştim. Ayşe ablanın sormak istediği soru da buydu. Bana adağını kestin mi dedi. Ben de o arada hayır dedim. Üzerimde kısa kollu tişört vardı ve sol koluma üç kez su damladı. O arada Ayşe ablayla göz göze geldik. Kolumu silmeye uzandığımda kolumdaki su değildi, kandı. Ve ben büyük bir panikle yerimden fırladım. Elimdeki kanı Murat abiye, Ayşe ablaya gösterdim. Abla bu kan nereden geldi dedim. Elimde kan vardı. Sol kolumu silerken avucuma bulaşmıştı. Murat abiyle Ayşe abla birbirlerine baktılar. O an ben musluğa koştum. Elimi yıkadıkça elimdeki kan daha çok artıyordu. Lavabo kanla dolmuştu. Gitmiyor diye kısık ağlamsı sesle yıkıyordum ellerimi. Sonra Murat abi geldi yanıma. Kolumdan tuttu. Tekrar yerime oturttu. Lavabodaki kanı görebiliyordum ama elimde hiçbir şey yoktu. Sonra biraz sessizlik oldu. Ayşe abla Murat abiye ne zaman gidecek diye sordu. Ben de yarın gideceğim dedim. Ve ben o gün çocukluğumda yaşadığım olayı onlara anlattım. Ayşe abla benim gördüğüm kişiydi dedim. Ben farkındaydım zaten. Ayşe abla da beni tanımıştı. O gece gelenin o olduğunu o da biliyordu ama diyemiyordu. Döndü Murat abiye. Yola çıkmasın yarın dedi. Beni bir hocaya götüreceğini söyledi. Aslında daha önce Ayşe abla bana yardım etmişti ve bu olaylar orada yine başlamıştı. Daha fazla şeye tanık oluyordum. Bazen incir ağacında ufak küçük gölgeler görmeye başlamıştım. Gitmeyi bir gün daha erteledim. Ertesi gün dediği hocaya gittim. Ayşe ablayla gittiğimiz hoca efendi yüzü nur gibiydi. Ha belki soracaksınız, o gece uyumadın mı diye. Hayır, uyumadım. Sabaha kadar Murat abi, Ayşe abla ve ben bahçede oturduk. Uyumak istesem de uyuyamazdım. Gittiğimiz hoca efendinin yüzü nurlar içindeydi. Tertemiz. Ayşe ablayla bir şeyler konuşup beni içeri odaya aldı. Sonra dua okudu. Bana bir halka çizdi. Sadece gözlerini kapa. Dualarım bitene kadar da açma dedi. Sonra duasını bitirdi. Bir kağıda bir şeyler yazıp üçgen muska haline getirdi. O gün boynuma taktığım muskanın aynısıydı.
Ayşe abla da bana tıpkı o günkü gibi siyah, ucu beyaz muska takmıştı. Aynısıydı. Bunu zorda kalmadıkça çıkarmamamı söyledi. Onu alıp boynuma taktığımda aynı his geri gelmişti. Korkum gitmişti. Eve girdiğimde çok daha cesurdum. Sanki bir şey görsem okuyacağım dua onu eritebilecek kadar büyük bir inanç kaplamıştı içimi. Sanki diyordum, hadi gelin, gelin de size okuyacağım dualarla eriyin. Sonra İstanbul'a döndüm. Bu yaşadığımı birkaç kişiye anlattığımda rüyamda bir halka içinde görüyorum kendimi. Etrafımı gölgeler sarıyor. Gölgeler ellerini bana uzatıyor. O halka içindeyken ellerini bana uzattıklarında yandıklarını görüyorum ve çığlık seslerini duyuyorum. Bense sadece başım önümde o halkanın içinde bekliyorum. Size bunları anlattığım için biliyorum ki bu gece o halkanın içinde olacağım. Muskayı yanımdan asla ayırmıyorum. Ona her şeyden daha fazla özen gösteriyor ve asla kaybetmek istemiyorum. Şu an boynumda takılı. Gece uyurken de boynumda olacak. Yaşadığım neydi bilemiyorum. Çok fazla da kurcalamak istemiyorum. Yaşadıklarımdan dolayı her gece dua okuyarak uyuyorum ve her zaman kötülüklerden Allah'a sığınıyorum. Ne olursa olsun Allah'ın dediği olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.